uzunluğu 500 yıl olan cehennemin üzerine doğru uzatılmış sırat köprüsünün önüne cehennemin baş kumandanı Malik dikilir. Ya Muhammed, mumin olanlara söyle, adım atsınlar ve selametle geçsinler. Bugün geçiş izni ile yanıma gelemeyenler mahcup ve hayal kırıklığı içerisinde cehenneme girecekler. Diyerek ümmeti Muhammed'in sırattan geçmelerini ister. Hazreti Malik'in bu sözleri üzerine Peygamber Efendimiz evlatlarını kollayan bir baba gibi öne atılır. Birinci grup şimşek gibi sıratın üzerinden geçerler. İkinci grup şiddetli esen yel gibi uçağa giderler. Üçüncü grup ise yarış atları gibi koşarak takip ederler. Dördüncü grup hızlı uçan kuşlar gibi geçi verirler. Beşinci grup koşan insanlar gibi sırattan geçerler. Altıncı grup ise yürüyen insanlar gibi giderler. Yedinci grup günahları sırtlarına vurulmuş, yorgunluktan bitap düşmüş vaziyette takip ederler. Ahri kainat Peygamberimiz ve vesselam, Sırat Köprüsü'nün üzerinde durup ümmeti geçinceye kadar bekler. Sekizinci grup hatalarının ve günahlarının çokluğundan dolayı yüzü yatırlara, yatırılarak zincirlerle sürüklenirler. Mevlamız, ey Şedaçımız, ey Yüce Peygamberimiz, neredesin, neredesin? Diye feryal ve figanlar ederek imdat isterler. Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ellerini arş-ı kaldırmış, sağa sola koşuşturarak Ya Rabbi, ümmetime selamet ver. Ya Rabbi ümmetime selamet ver diye dua ve niyaz eder. Bir rüküya gider rahmet peygamberi bir secdeye kapanır. Sonra dokuzuncu ve onuncu gruplarda kalkarak Sırat Köprüsü'ne doğru yönelirler. Fakat onlara izin verilmez. İşlemiş oldukları büyük günahlardan dolayı onlar cehennemin üzerinde kurulmuş olan Sırat Köprüsü'nden Geçemezler. Henüz, Bülü çağına ermeden ölen, Bir aylık, Üç aylık, Daha küçük ve daha büyük çocuklar, Annelerinin ve babalarının, Sürurla, Cennete girmek üzere yöneldiklerine bakarlar. Onları, Bardaklarla, Su testileriyle, Atlas ve ipekli mendillerle karşılarlar. Onları kıyamet gününün hararetinin vermiş olduğu susuzluktan dolayı sularlar. Hep birlikte neşe ve keyif içerisinde Allah'ı tesbih edip hamd ederek cennete yönelirler. Anne ve babalarını göremeyen çocuklar bağıra çağıra ağlayarak mahzun bir şekilde orada kalırlar cezamızı verinceye yakacak, cennete girmeyeceğiz. Diyerek meleklere bakarlar. Melekler onlara yapmış oldukları günahlar cennete giden yollarını kesti. Işkıra ışkıra ağlayan çocuklar. Biz de cennetin akısına oturup Allah'a tekliyiz. Hep Rahim olan Rabbimiz onları belki affeder. Ve onlarla birleşeceğiz. Ey Rabbimiz onları affet. Ey Rabbimiz onları bağışla... Diyerek Allah'a yalvarırlar. Büyük günahları olanlar Akadatül Mirsat denilen Sırat'ın ilk geçidinde köprü çengellerine ayaklarından asılmış vaziyette hapsedilirler. Bu arada Peygamber Efendimiz salih kimseler ve Allah'ın emrine itaat eden kullarla birlikte arkasında bayraklar açılmış, Livol Ham Sancağı şerifi başının üzerinde dalgalanır vaziyette Sırat Köprüsü'nü geçerler. Peygamber Efendimiz cennet kapısını çalarak açılmasını isteyince kendisine cennet kapısı açılır. Cennete ilk girecek olan Allah'ın Habibi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'dır. Onun şefaatiyle açılan kapıdan, sırattan geçen tüm müminler büyük bir sürurla geçiverecek.